Akupunktur nedir ve hangi amaçlarla kullanılır? Akupunktur, çok ince iğneler yardımıyla vücuttaki ve kulaktaki bazı noktalar uyarılarak yapılan tamamen ilaçsız ve doğal bir tedavi yöntemidir. Akupunkturda kullandığımız iğneler çok ince iğnelerdir. Bu yüzden hastalarımız neredeyse hiçbir acı hissetmezler. Vücuttaki enerji kanallarını düzenler ve ciltteki sinir bağlantıları yoluyla organ uyarımı sağlıyoruz aslında akupunkturda. Eğer sterilizasyon şartlarına dikkat edilirse ve uzman bir hekim, bu işin eğitimini almış bir hekim yaparsa neredeyse hiçbir yan etkisi olmayan bir yöntemdir. Peki akupunkturu en sık hangi hastalıklarda kullanıyoruz? Bel boyun ağrıları ve fıtıkları, diz kireçlenmeleri, fibromiyalji, migren, omuz ağrıları, omuz yırtıkları, stresle baş etmeye yardımcı olarak, sigara bırakma tedavisinde yardımcı yöntem olarak, kilo verme tedavisinde yardımcı yöntem olarak, premenstrüel sendrom, polikistik over gibi hormonal bozukluklarda tedavi yöntemi olarak ve tüp bebek tedavisinde yardımcı yöntem olarak kullanıyoruz. Ayrıca detoksifikasyon süreçlerine de yardımcı olan bir tedavi yöntemidir. Bu yüzden detoksifiye etmeye çalıştığımız hastalarımızda da akupunkturu güvenle kullanabiliyoruz.